Gençler hepinize merhabalar. Evet, bugünkü videomuzda 11. sınıf matematik ders anlatım defterimizdeki trigonometri konusunun ikinci alt başlığı olan birim çemberi anlatmaya çalışacağız. Evet, şimdiden hepimize kolay gelsin. Şimdi birim çemberi bir tanıyalım. Birim çember nedir? Şimdi çemberin analitik incelenmesi konusu var 12. sınıfın sonlarına doğru. Orada genel olarak biz çemberi analitik inceleyeceğiz ama şu anlık sadece merkezi başlangıç noktası olan, yani 0'a 0 olan ve yarıçapı bir birim olan çemberin ismine birim çember denmiş. Birim çember denmesinin sebebi de yarıçapı bir birim olduğu için. Şimdi yarıçapı bir birim olduğu için şuradan başlangıç noktasından bir birim sağa gittiğim için bu noktanın ismi 1'e 0. Şu noktanın ismini söyleyecek olursak başlangıç noktasından bir birim yukarıya gittiğim için ve sağa sola kıpırdamadığım için burası 0'a 1 olarak adlandırılıyor. Aynı şekilde bir birim sola gittiği için noktamızın ismi eksi 1'e 0. Başlangıç noktasından bir birim aşağı gittiğim için de noktamın ismi de 0'a eksi 1 olarak bunları bilmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi birim çember üzerinde aldığımız herhangi bir noktanın, bak herhangi bir noktanın hepsinin sağladığı ortak bir özellik var. Acaba bu özellik ne olabilir? Biraz onunla alakalı bir şeyler söylemeye çalışalım. Şimdi bu özelliğimiz şu arkadaşlar. Birim çember üzerinde biz hangi noktayı alırsak alalım, bu noktaların hepsinin sağladığı ortak özellik şu. Şimdi örneğin burada bir tane bir AB noktası aldık. Şimdi AB noktasını aldığımız zaman şuradaki mesafemiz bizim için A birimdir. Buradaki mesafemiz de bizim için 1 birimdir. Bu birim çember ise, yani birim çember yarıçapı 1 birim olan çemberdi. O zaman buradaki uzunluğumuz bizim için 1'dir. Yani OA uzunluğu 1'dir. Şimdi şuradaki OBA üçgeninde bir tane bir Pisagor yaparsak. Pisagor yaparsak A kare artı B kare eşittir 1'in karesi. 1'in karesi 1 olduğu için demek ki A kare artı B karenin 1 olması gerekiyormuş. Yani birim çember üzerinde aldığımız herhangi bir noktanın hepsinin ortak sağladığı özellik kareleri toplamı daima 1'e eşittir. Yani bize şöyle soru sorulduğu zaman hemen aklımıza bu gelmeli. İşte birim çember üzerinde mi veyahut da birim çember üzerinde ise şu ne olabilir gibisinden sorular çözeceğiz birazdan. Hepsinde kareleri toplamı 1'e eşit olacak. Örneğin burada diyor ki verilen noktalardan hangisi birim çember üzerinde bulunur? Şimdi inceleyeceğimiz durum ne? Karelerini topladığımız zaman 1 yapacak mı yapmayacak mı buna bakacağız. Şimdi A seçeneğinde bakıyorum. A seçeneği için apsisin karesi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Ordinatın karesi eksi 1 bölü 2'nin karesi o da 1 bölü 4. Bunları topladım 2 bölü 4 yaptı. 2 bölü 4 de sadeleştirirsem 1 bölü 2'ye eşit.
1 bölü 2 1'e eşit olmadığı için bu nokta birim çember üzerinde değildir. Geldim B seçeneğine. B seçeneğinde 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9 yapıyor. Topladığım zaman, işlem yaptığım zaman şurası 9, şurası 4, 16, 9 daha 25 bölü 36 yaptı. Bu da zaten 1'e eşit değil. Anlamı da o zaman bu da birim çember üzerinde değil. Geldim C seçeneğine. C seçeneği 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Eksi kök 3 bölü 2'nin karesi, eksinin karesi artı olduğu için kök 3'ün karesi 3 bölü 4 yaptı burası. 4'ler aynı olduğu için 4 bölü 4'ten hemen buna 1 diyebilirim. Bak ne oldu? Kareleri toplamı bizim aradığımız sayı olan 1'e eşit oldu. O zaman bu C seçeneğindeki nokta birim çember üzerinde bulunuyor. Diğerlerini incelememe zaten gerek yok. Anlaştık mı? İsterseniz inceleyebilirsiniz. İnceleyelim. D seçeneğinde 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9 artı 9 bölü 4. Bunu 4 ile bunu 9 ile yaparsam 81. 16 bölü işte 81, 16, 91, 97 mi yapıyor? 97 bölü 36 gibi bir şey ki zaten bu da 1'e eşit değildir. E seçeneğinde kök 2 bölü 2'nin karesi 2 bölü 4'tür. Bunun karesi de 1 bölü 9'dur. 2 zaten bu da 1 bölü 2 artı 1 bölü 9. Bunun da 1 olmadığı zaten açık bir şekilde görülüyor. Yani özet olarak bir noktanın birim çember üzerinde olması için sağlaması gereken şart kareleri toplamının 1 olması. O da ispatladığımız üzere Pisagor teoreminden geliyor zaten. Şimdi bu soruda ne diyor? Birim çember üzerinde bulunduğuna göre B'nin alabileceği değerleri bulunuz. Bu nokta birim çember üzerinde bulunacaksa yorumumuz kareleri toplamı, koordinatlarının kareleri toplamı ne olmalı? 1 olmalı. Değil mi? 4 bölü 5'in karesi ne yapacak? 16 bölü 25 artı b kare eşittir 1. Buradan b kareyi ben yalnız bırakırsam 1 eksi 16 bölü 25 yapacağım değil mi? Payda eşitlersem 25'ten 16 çıksa 9 bölü 25 olur. Bir sayının karesi 9 bölü 25 ise bu sayı 9 3'ün karesi olduğu için 25'te 5'in karesi olduğu için ya 3 bölü 5'tir ya da bunun zıt işaretlisi eksi 3 bölü 5'tir. B'nin alabileceği değerleri bulunuz diyor. B'nin alabileceği değerleri zaten biz şurada bulmuş olduk. Tamam. Bunları artık bir sonraki sorularda işte ikinci bölgede, üçüncü bölgede gibi sorular sorduğu zaman da o zaman da yorumumuzu yapacağız. Şimdi geçelim 12. soruya. Örneğin A eksi 12 bölü 13'e K noktası birim çember üzerinde bulunduğuna göre K'nın alabileceği değerleri bulunuz. Bir önceki sorunun aynısı. Şimdi ne yapalım? Yine kareleri aldık. Kareleri 144 bölü 169 artı K kare eşittir 1 olmalı. Buradan k kare eşittir 1 eksi 144 bölü 169. 169'dan 144 çıksa 25 kalacak. 25 bölü 169. O zaman neyin karesi 25 bölü 169 yapar? 5 bölü 13'ün veya k'yı da eksi 5 bölü 13 olarak bulabiliriz. Tamam. Yani bunlar genellikle Pisagor üçlülerini kullandım ben. Tabii ki her zaman Pisagor üçlüsü olacak diye bir kaide de yok. Şimdi geldim. Noktası birim çember üzerinde ikinci bölgede. Bak bölgeyi de belirtmiş. Bölgeyi niye belirtmiş mesela? Burada iki tane sayı çıkıyordu değil mi? İşte bölgeye göre bunların bir tanesini kullanmayacağız. Bir tanesini kullanacağız. Dediği şey o. Şöyle ileriye gideceğiz. Hemen yapacağımız iş yine aynı. Birim çember üzerinde ise o zaman a kare artı 7 bölü 25'in karesi 49 bölü 625 yapar. Biz bunun 1 olmasını istiyoruz her zaman. O zaman buradan a kare eşittir 1 eksi 49 bölü 625. Şimdi buradan a kareyi yalnız bırakırsak, a kare bir hesaplarsak 625'ten 49 çıksa ne yapacak? 576 gibi bir sayı yapacak değil mi? Şurada bir çıkaralım. 625'ten 49 çıksa 15'ten şurası 6, şurası 7, şurası da 576 böyle 625. Neyin karesi 576'dır? 24'ün karesi 625'te 25'in karesidir veya ya da şöyle alt tarafa yazayım. Ya da eksi 24 bölü 25'tir A sayımız. Şimdi burada ikisinden birisi olacak. Direkt bak A kaçtır demiş. Net bir şey sormuş. O zaman ikinci bölgede. Şimdi hemen koordinat düzlemimde birim çember üzerindeyse ikinci bölge şurası. İkinci bölgeye bakıyorum. İkinci bölgedeki olay ne? Ordinatı pozitif, apsisi yani birinci bileşeni negatif. Birinci bileşeni negatifse demek ki benim A sayım eksi 24 bölü 25 olmalıymış. Tamam, yani oradaki bölge olayını da burada kullanıyoruz. Şimdi geldik örnek 14'e. Birim çember üzerinde 3. bölgede bulunan bir A noktasının apsisi ordinatının iki katıdır. Şimdi birinci bilgi 3. bölgede bulunması, ikinci bilgi de apsisi ordinatının iki katı. Yani bizim örnek olarak bir A noktamız var. Apsisi ordinatının iki katıysa ordinatına ben K dersem apsisi otomatikman 2K olacak değil mi? Şimdi birim çember üzerinde bulunuyorsa yapacağım şey zaten artık belli oldu. 2K'nın karesi 2K'nın karesi artı K'nın karesi eşittir 1. Buradan 4K kare artı K kare eşittir 1. Buradan 5 tane K kare 1. O zaman K'nın karesi 1 bölü 5. K'nın karesi 1 bölü 5 ise K sayımız ya 1 bölü kök 5'tir ya da bunu kök 5 bölü 5 olarak yazabiliriz eşleniyle genişletmek istersek. Ya da negatiflisi eksi 1 bölü kök 5'tir. Bunu da eksi kök 5 bölü 5 olarak yazabiliriz. Şimdi Acaba bu noktanın koordinatları toplamını bulunuz diyor. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgedeydi. Şimdi üçüncü bölgede birim çemberi yine şöyle çizersek. Birim çemberi çizdim. Üçüncü bölgede herhangi bir nokta için sıfırın sol tarafında ve aşağısında olduğu için bunlar negatif olacak. Yani buradaki apsis de negatif, ordinat da negatif. O zaman ben k yerine eksi kök 5 bölü 5'i bulmam lazım değil mi? O zaman eksi kök 5 bölü 5'i alırsam 2 ile çarparsam eksi 2 kök 5 bölü 5 yapar. Diğeri de zaten eksi kök 5 bölü 5'tir. Bunların toplamını bulunuz demiş. Toplayabiliriz. Eksi 2, eksi 1 de burada var. Eksi 3 kök 5 bölü 5 diye bir sayı çıkar. Tamam. Yani soruda verilen her şeyi mümkün mertebe kullanmaya çalışıyorum. Şimdi geldim örnek 15'e. Diyor ki birim çember üzerinde. Birim çember üzerinde ise hemen OA bir yarı çapsa hemen ben buraya bir 1 yazıyorum. OB yarı çapsa hemen buraya bir 1 yazıyorum. Hatta şunlar da 1'dir. A ve B noktaları verilmiştir. AOB. AOB açısı 60 derece ise şuradaki açı 60 derece ise AB uzunluğu kaç birimdir diyor. AB uzunluğunu şunları birleştirdiğim zaman artık görüldüğü üzere tepe açısı 60 derece olan bir ikizkenar üçgen ki zaten bu eşkenar üçgendir. Yani şuralarda 60 60 dediğim zaman 1 1 ise o zaman buraya da 1 birim kalır. Yani AB uzunluğu 1 birimdir. Sadece burada birim çemberin yarıçapının 1 olduğunu kullandık. Başka bir şey yapmadık. Şimdi burada bir tane bir not yazmışız. Başlangıç kenarı OX olan ve ölçüsü 0, 90, 180, 270 veya 360 derece olan yayların bitim noktaları aşağıda gösterilmiştir. Yani buradaki dereceleri, yani şuradaki açıları, bak burası mesela hiç açı taramıyorum. Tam x ekseni üzerindeyim. 0 derece. Saat yönünün tersine doğru gittiğim zaman şuraya geldiğim zaman 90 derecelik bir açı yapıyor. Buraya devam ettiğim zaman 180 derecelik ki doğru açıdır bu. Biraz daha devam ettiğim zaman 270 derecelik. Başladığım yere geri geldiğim zaman da 360 derecelik bir açı yapıyor. Şimdi bu açıları bilmek lazım. Bunu radyan cinsinden de söyleyebiliriz. Burası 0 radyan, pi bölü 2 radyan, pi radyan, 3 pi bölü 2 radyan. Aynı zamanda burası 2 pi radyana denk geliyordu. Bunu daha önceki dersimizde dereceden radyana, radyandan dereceye nasıl çevrildiğini anlatmıştık. Radyan olarak da yazdığımız zaman 0, pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2, 2 pi olarak yazabileceğimizi zaten burada söylemiştik. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Bu bizim şu işimize yarayacak. Şimdi birim çember üzerinde OX ekseni ile 60 derecelik açı yapan noktanın koordinatlarını bulunuz. Şimdi biz bir tane bir açı yapacak 60 derece. Nerede? Birim çember üzerinde. Şöyle bir birim çemberimizi çizelim. Birim çember yarıçapı 1 birim olan çember. Şimdi 60 derece artı 60 dediği için biz pozitif yönde gideceğiz. Buradan aldık. Pozitif yönde 60 derece gittik. Şuraya kadar geldik diyelim. Tamam mı? Şuradan şurası bizim için 60 derecelik bir açı yaptı. Şimdi diyor ki bu noktanın koordinatları nedir? Şimdi analitik geometri çalışıyorsak hemen burada ne yapacağız? Buradan buraya bir tane bir dik çekeceğiz. Tamam mı? Yani bir tane kendimize dik üçgen bulacağız. Şurası 90.
Burası kaçtır arkadaşlar? Burası 30'dur değil mi? Burası 30'dur. Şimdi burada bizim bildiğimiz net bilgi nedir? Net bilgi şuradaki uzunluğun bir birim olmasıdır. Tamam. 90'ın karşısı 1 birimse 30'un karşısı o zaman yarısı olan 1 bölü kök 2 birimdir. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı olan, yani şuradaki mesafe de 1 bölü, özür dilerim şurası 1 bölü kök 2 nereden gelmiş? 1 bölü 2 burası. Çok pardon. 1 bölü 2. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı. 1 bölü 2'nin kök 3 katı. Bu 30 60 90 üçgeninin bir özelliği zaten. Şimdi bakıyorum noktam burada. Tamam mı? Şimdi noktamın hareketine bakıyorum. Sıfırdan almış 1 bölü 2 birim kadar sağa gitmiş. Yani artı 1 bölü 2 diyeceğim. Sıfırdan almış ne kadar yukarıya gitmiş? Kök 3 bölü 2 kadar yukarıya gitmiş. Demek ki artı kök 3 bölü 2 diyeceğim. İşte OX ekseni ile 60 derecelik açı yapan noktanın koordinatları 1 bölü 2'ye kök 3 bölü 2 imiş. Tamam. Şimdi devam edelim. Birim çember üzerinde OX ekseni ile 225 derecelik açı yapan noktanın koordinatlarını yine bulmaya çalışalım. Şimdi bakalım 60'tan farkı ne? 60'tan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sadece açı. Bakalım kaçıncı bölgeye düşecek. Şöyle birim çemberimizi çizelim. 225 derece. Şimdi zaten buradan buraya kadar 180 derece. 225'e varmak için 45 derece. Yani 45'e tam şurada bunun yarısı zaten değil mi? Şimdi buradaki noktaya bakacağım ben yine. Noktanın koordinatlarını bulmaya çalışacağım. Burası birim çember olduğu için zaten burası 1. Değil mi? 180, 45 daha eklesem 225 olacak. Yine ben şuradaki parçayla şuradaki parçayı bulmaya çalışacağım. Tamam mı? Burası 1 olduğu için, burası 45 45 90 üçgeni olduğu için 90 şurası 1, kök 2'ye bölsem şurası 1 bölü kök 2. Buradaki mesafede 1 bölü kök 2. Şimdi bizim noktamızın A noktası diyelim yine. Noktamızın hareketine bakalım. Noktamız ne yapmış? Başlangıç noktasından 1 bölü 2, 1 bölü kök 2 sola gitmiş. Demek ki eksi 1 bölü kök 2 yazmam lazım. Kök 2 bölü 2 de yazabilirsiniz. 1 bölü kök 2 aşağı gitmiş. Aşağıyı da göstermek için eksiyle gösteriyorum. Ve noktamızın da ismi eksi 1 bölü kök 2'ye eksi 1 bölü kök 2 olarak karşımıza çıkıyor. Tamam. Yani yeter ki açıyı bilelim. Açıyı bildikten sonra 30 60 90 üçgeni veya 45 45 90 üçgeni ile işi bir şekilde halledebiliriz. Şimdi OX ekseniyle eksi 240. Bak eksi 240'ın bir anlamı var. Eksi 240'ın ne anlamı var? Negatif yönde gidiyor. Negatif yön neydi? Negatif yön saat yönünün aynı yönü. Yani sen buradan böyle gideceksin diyor. Saatte böyle gidiyor sonuçta. 240. 240, 90 burada, 90 burada etti bize 180. 60 daha lazım bize. 60 daha lazımsa o zaman şuradan bir tane bir 60 alalım.
Yani bizim noktamız şurada. Bizim noktamız şurada. A noktası diyelim biz yine buraya. Şimdi yine buradan bunu çektiğim zaman yine çektim. Burası bir birim. Birim çember olduğu için bir birim. Burası 60'tı. Buraya kaldı 30. 60'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 1 bölü 2'dir. 60'ın karşısı da 1 bölü 2'nin kök 3 katı olan kök 3 bölü 2'dir. Yani yine biz A noktasını tarifleyelim. 0'dan 1 bölü 2, 2 sola gitmiş. Yani eksi 1 bölü 2. Kök 3 bölü 2 de yukarıya gittiği için burası da kök 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Tamam. Yani burada negatif yön, pozitif yön kavramını iyice bir öğrenmeye çalışıyoruz. OX ekseniyle 3 pi bölü 4 radyanlık açı yapan noktanın koordinatlarını bulunuz demiş. Şimdi radyanı şey yapabilirsiniz. Dereceye çevirebilirsiniz. Hatırlayalım, radyanı nasıl dereceye çeviriyorduk? Radyanı dereceye çevirirken pi gördüğümüz yere biz 180 yazıyorduk. Demek ki burada 3 çarpı 180 bölü 4 yazsak şurası 3 çarpı 45 olacak. Bu da 135 dereceye denk gelecek. Artı 135 olduğu için saat yönünün tersini kullanacağım. Buraya kadar 90 zaten. 45 daha gitmem lazım. Şöyle bir 45 yazayım. Bunu buradan çektiğim zaman zaten bu bilindiği üzere ikizkenar dik üçgendir. Burası 1'dir. Burası da 45'tir. Buradaki parçaları bulabilmek için 1'i kök 2'ye bölüyorduk. Hatırlayın. Buraya da 1'i kök 2'ye bölüyoruz. O zaman A noktasının koordinatları yine sola gittiği için sıfırdan sola 1 bölü kök 2 kaydığı için eksi 1 bölü kök 2. Yukarıya gittiği için de 1 bölü kök 2 olarak karşımıza çıkıyor. Dedim ya, yani sadece 45, 45, 90, 30, 60, 90 üçgenleri kullanılabilir. Yani çok böyle soru yazmak istenirse 15, 75, 90 da kullanılabilir. Tabii onun da özelliklerini bilmek lazım. İleriki konularda onun da özelliğini göstermeye çalışacağım. Yine 2 pi bölü 3 radyan, yani dereceleri hallettik, artık radyanlara geçtik. 2 pi bölü 3 radyan, yine pi gördüğümüz yere 180 yazarak biz bunu dereceye çevirip daha rahat edebiliriz. 180 bölü 3 60, 2 ile çarptım. Burası yaptı bana 120 derecelik bir açı. Yine birim çember. Hiç üşenmiyorum. Bak hemen çiziyorum. Ezber kesinlikle yapmıyorum. Şurası 90. Şurası 90. Ne yapacağım? 120 yapacağım. 120 şöyle bir 30'luk alayım şuradan. 30 derece alayım. Yine şuradaki noktayı bulacağım. Buralara dikmeler çektim. Burası yine bir birim. Yarı çap çünkü. 30 sa burası da 30. Buraya kaldı 60. 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 1 bölü 2'dir. 60'ın karşısı da kök 3 bölü 2'dir. Yine noktanın hareketi nasıl? 1 bölü 2 sola gitmiş. Yani eksi 1 bölü 2. Kök 3 bölü 2 yukarıya gittiği için artı kök 3 bölü 2 olarak yazıyorum. Fark ettiyseniz hep böyle noktalar birbirine benziyor. Çünkü özel açılarla yazdık bunları. Çünkü özel açıda işte 30'un karşısı 45'in karşısı belliyken diğerlerini bulabiliyoruz. Eksi 3 pi bölü 4 radyan. Eksi 3 çarpı 180 bölü 4 yazarsam ben buna, burası yapacak ki eksi 135. Eksinin anlamı neydi? Eksinin anlamı saat yönünün tersi istikametinde gideceğiz. 135 derece. Şimdi şuradan başlarsam ben 90 derece buradan gideceğim. Bir 45 dereceye daha ihtiyacım var. 45 derece buraya geldim. Şöyle bir hareketle şuraya kadar geldim. Burası 45. Burası da 45. Burası yarıçapımız 1 bizim. Yarıçapımız 1 ise buralar yine 1 bölü kök 2'ye. Yine 1 bölü kök 2. O zaman yine A noktası dersek A noktasının hareketi ne yapmış? 1 bölü kök 2 sola gitmiş. Değil mi? 1 bölü kök 2 de aşağı gittiği için ikisini de eksi eksi yazmış oluyorum. Tamam mı? Bunu da hallettik. Mesela burada biraz daha diğerlerinden farklı gibi. Birim çember üzerinde OX ekseniyle 120 derecelik açı yapan bir A noktası. Bakalım. Şimdi birim çemberi biz şuraya bir çizmeye çalışalım. Şuraya bir çizmeye çalışalım. 120 derecelik açı yapan bir A noktası. O zaman 90'ı şuradaysa sanki 30'u da şuradan da bir tane bir 30 alsak kendimize. Burada bir A noktası, şuraya 30 diyelim. Şurada bir A noktası karşımıza çıkacak. Tamam. Ve 7 pi bölü 6 radyanlık. Hemen dereceye çevirelim. 7 çarpı 180 bölü 6'dan ne yapıyor? 210 derecelik bir açı yapıyor. Pekala, onu da belirleyelim. Buradan buraya kadar zaten bu doğru açı 180 derece. Ne lazım? 30 daha bir açı lazım. 30 daha bir açı yapalım hemen kendimize. Şurası 30 derece olsun. Şurası 30 olduğu için şurası ne oldu? 60 derece oldu. Bakın görüldüğü üzere burası 90 derece oldu değil mi? Ve bunu da B noktası deniyor. A ve B noktası arasındaki en kısa mesafe kaç birimdir? A ve B noktası arasındaki en kısa mesafe de zaten şu uzunluk. Bu yarı birim çember olduğu için yarıçapı 1. Burası da 1. 90 olduğu için 1, 1. Buradaki mesafenin adı da şuraya yazayım şöyle. Kök 2 birimdir. Tamam. Yani ne kadarlık açı tarayacağım? Negatif mi tarayacağım? Pozitif mi tarayacağım? Bunları çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Özet olarak birim çemberde apsis ve ordinatın kareleri toplamı 1. Bunu bileceğiz. Bir de yarıçapı 1. Bunu bildikten sonra gerisi artık pozitif yön, negatif yönle açı taramaya giriyor. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Evet, birim çember konusunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Bu süreci çok iyi değerlendirin. Yani olağanüstü bir süreç bu ama bir şekilde düzgün bir şekilde çalışmamızı yapıp konularımızı bitirmemiz lazım. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin.